Multiplayer'dan herkese merhaba. Mayıs ayı oyunlarıyla karşınızdayız. İlk oyunumuz Despelote. Burada Ekvator'dayız. İşte sene iki bin bir. Sokaklarda top peşinde koşuyoruz. Top peşinde koşarken insanlarla işte sohbet et, iletişime geç falan gibi bir konsepti var. Çok böyle aman aman bir şey beklenecek bir oyun değil de tam bir indie oyun böyle. Indie oyunlar da çünkü artık biraz daha böyle ticari tutan konseptlerin peşinden gidiyor. Onu kıran oyunlardan diyebilirim böyle. Eski usul tatlı kendi halinde indie oyunlara benziyor.
Konsept olarak benim hoşuma gitti ya. Hani futbol oyunu ama futbol oyunundan ziyade futbolun insanların hayatındaki etki üzerinden gitmişler. Duygusal bir hikaye anlatmışlar. Değişik geldi.
Ben Fenerbahçeli olduğum için şu anda futbolla alakalı herhangi bir oyun oynayasım yok.
<laughs>
<chuckles> Herhangi bir futbola yaklaşasım da yok yani. O yüzden ben pas geçeceğim bir oyun olacak. Kusura bakmasınlar.
Revenge of the Savage Planet, e, özellikle arkadaşlar yakın zamanda Split Fiction'ı e, oynadıysanız biraz göz atmak isteyebilirsiniz. Aynı mantıkta ya da aynı kalitede olmayabilir ama arkadaşlarınızla oynadığınızda daha keyifli olan bir macera oyunu. E, böyle şeyde hani Split Screen'de aynı şekilde oynayabiliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla PlayStation ve e, Xbox tarafına da aynı anda geliyordu oyun. Yani macera oyunu arıyorsanız bakabileceğiniz bir oyun. Çok da üzerine söylenecek bir şey var mı bilemiyorum. Renkli bir dünyası var. Eğlenceli bir oynanışı var. Denenebilir.
Ya ben ilk oyununu oynamamıştım. Çok ilgimi çekmemişti. Bunu da büyük ihtimal pas geçeceğim ama oynayıp seveni var yani, bunu da biliyoruz. Captain Blood çok enteresan bir oyun. Yani baktığınızda zaten dümdüz PlayStation iki görselli bir oyun görüyorsunuz. Ya bunun şöyle bir sebebi de var. Bu oyun aslında iki bin üç yılında duyurulmuş. Yani ya şu an hata yapmıyorum. iki bin yirmi üç değil, iki bin üçte anons ediliyor. Ama türlü türlü aksilik yaşıyor, stüdyo değişiyor, yayıncısı iflas ediyor falan derken oyunu yani inat edip <laughs> yapmışlar ve sonunda çıkıyor. Yani aynı mantıkla tabii o dönemin oyunları gibi çıkıyor. Nasıl bir etki uyandıracak bilmiyorum ama enteresan hikayesi olan bir oyun geliştirme süreciyle.
Oynanış olarak hack and slash türünde bir oyun olsa da böyle çok ya zaten iki bin üç senesinde duyurulmuş bir korsan oyununun hani e, Sid Meier Pirates'tan böyle esinlenmelerinin olmaması imkansız zaten. Hani o nostaljiyi isteyen de varsa bakabilir ama tabii ki oynanış olarak dediğim gibi çok başka bir oyun. Aksiyon oyunu, hack and slash oyunu.
Çok kötü duruyor lan. Ya ben şahsen bence çok eski duruyor yani.
<laughs>
Hani yani neden çıkarttıklarını bilmiyorum ama bu yani bilmiyorum.
Ama öyle deme, keyif alabilirsin oynasan.
Bir oynayalım bakalım da.
Böyle oyunlara da özlem var bak artık. Çok görüyorum ben, sayıları arttı bu insanların. Eskisi gibi böyle daha biraz daha görev odaklı, yan görev, ekstra yan ıvır zıvır içerik yok, açık dünya yok. Oynayayım akayım böyle full isteyen oyuncuların sayısı artıyor.
Ya bence artıyor olabilir de Captain Blood <chuckles> yani oynanış olarak da bence eski.
<laughs>
Yani hani yoksa mantık olarak sorgulamıyorum. Yoksa mantık olarak ben de okeyim. Hani dümdüz gidelim bitirelim oyunları olsun ara sıra da. Bu, bunun oynanışının iki bin altı havasında olması, iki bin beş havasında olması bence kötü. Ama çıktığı zaman bakacağız bakalım ne diyecek insanlar. Belki de videosu yanıltıyordur.
Yes Your Grace iki, yani ikiden de anlayacağınız üzere Yes Your Grace'in devamı. Krallık yönetiyoruz bu oyunda. Yani bir kralın e, vermesi gereken her türlü zorlu kararı verdiğiniz bir oyun. Yani bir yeri, bir yerdeki deliği kapasan başka bir yerden delik patlıyor. Orada dengeyi kurmak zor iş. Simülasyon, strateji, rol yapma soslu bir Krallık yönetim oyunu devamı.
Ben ilk oyunu beğenmiştim açıkçası. Hani, e, çeşitlilik vardı ama azdı. Hani, e, eleştirim biraz ondan yana hani biraz var ama sonuçta devam oyununda bunu daha da genişletmiş de olabilirler. Hakikaten kral olarak, e, hani bir yandan ülke yönetiyorsun, bir yandan işte aile iş-, ilişkilerini de, e, yönetiyorsun. Bazı şeyleri gerçekten jonglörlük yapıyorsun yani idare edebilmek adına doğru kararlar, ya doğru kararlar demeyeyim de kararlarınızı almanız ve bunların sonuçlarınızı görmeniz gereken bir oyundu. E, bakalım, ben merak ediyorum bakalım neleri daha iyi yapmışlar.
The Midnight Walk da abi görsel olarak öne çıkan oyunlardan bir tanesi. Hani bir korku atmosferi var ama yani yapım tarzı çok ilginç. Stop motion tekniğiyle yaptıkları bir oyun olmuş böyle. Bana bu tarz oyunlar şöyle hissettiriyor. Görüntü olarak, atmosfer olarak çok şaşalı ama oynanış anlamında ne vaat ettiğini ben gene izlediğim videodan çok al- alamadım. Yani biraz böyle oynanış anlamında kısır ama atmosfer anlamında zenginleştirilmiş bir oyun hissiyatı veriyor. Ama tabii çıkmadan oynanışla alakalı yargıda bulunmak zor. Eğer böyle atmosferik korku oyunlarını seviyorsanız listenize alabileceğiniz bir yapım.
Ya bunu ben V R oyunu sanıyordum. Ya V R oyunu zaten de V R dışı da oynanabiliyormuş. Yani V R sanmamın sebebi hem V R olarak da tanıtılması hem de görüş açısı çok dar oyunun. Yani V R oyunu darlığında. O yüzden ya şey yok tabii, böyle uçan eller falan yok da ne kadar, e, normal oynayacak insan için de keyifli bir deneyim sunar onu kestiremiyorum.
Şimdi soru işaretlerim sebebi ortaya çıkmış oldu. Açığa açık cevabımı bulmuş oldum. Oynanış olarak demek ki çok şaşalı olması sebebi V R oyunu olmasıyla alakalı. Yani çünkü V R'da öyle uçup kaçacak hali yok.
Evet.
Biraz daha yavaş tempolu oyunlar yapıyorlar genelde. Şimdi daha mantıklı oldu. V R'ınız varsa tercih edilebilecek bir yapım olabilir. The Precinct polis olma hikayesini G T A bakış açısıyla oynadınız ama eski G T A'lardan bahsediyorum. Modern bir oyun. Zaten halihazırda erken erişim versiyonunun insanlar oynamış olması lazım.
Aynen.
Yani demosu çıkmış olması lazım. Ee, yani bilinen bir oyun aslında.
Demosu vardı, evet.
Lis-, listelerde olan insanların böyle şans verdiği ve memnun kaldığı oyunlardan bir tanesi. Böyle hani izometrik oyunları seviyorsanız, top down'a yakın tecrübeleri seviyorsanız, eski G T A tarzı hoşunuza gidiyorsa görsel anlamda, bunu böyle polis olma hikayesiyle birleştiren yapımlardan bir tanesi. İşte suçluları temizle, kendi kişisel bir hikayen var, anladın mı? İşte bir intikam hikayesi vesaire var. Onu açığa çıkartmaya çalışıyorsun. Yani keyifli bir deneyim sunacak gibi duruyor yani. Bu ayın dikkat çeken oyunlarından bir tanesi.
Into the Restless Ruins kart temelli bir, e, roguelike oyun. Yakın zamanda bu şeyi oynadıysanız, e, Mavi Prens bu senenin en yüksek, e, inceleme puanı alan oyunlarından.
Hmm.
Oradaki konsepte benziyor aslında. Böyle puzzle parçaları gibi haritamızı kendimiz dizayn ediyoruz. Yani burada da oynadığın, e, dizaynı çıkan kartlarla, evet, oynadığın dizaynı diyorum, <laughs> oynadığın zindanı çıkan kartlarla dizayn ediyorsun. İşin, e, kart kısmı orada. Ya bir tane kutu oyunu var Carcassonne diye. Orada var aslında bu böyle puzzle parçası gibi harita açma falan. Herhalde iki oyun da oradan etkilendi ya da birbirlerinden etkilendiler mi? Başka video oyunu örnekleri de var mı bilmiyorum ama ikisinin de aynı sene gelmesi enteresan tesadüf oldu.
Doom The Dark Ages hızlı oynanışa sahip first person oyunlardan hoşlananların hani göz atacağı oyun zaten bu ay. Yani bir efsanenin geri dönüşü. Hatta şöyle bir yanı da var. Bunu çok sık da söylüyorum. Hani hızlı oynanışa sahip first person oyunu olarak baktığınızda yani alternatifi de yok. Birkaç tane bağımsız oyun stüdyosunun denediği bir şey oldu ama tabii ki belli bir kalitenin üzerinde olamıyor onlar da ellerindeki bütçeden vesaire ötürü. Velhasıl kelam, e, iki bin on altıda yeniden karşımıza çıkan Doom serisi, ardından Eternal'la bayağı da başarılı olan bir hani oyun serisinden bahsediyoruz. Doom The Dark Ages'la öncekilerden, e, farklı olarak Hikaye anlatımına da daha odaklandıkları, e, hikayeyi öğrenmek için oyuncunun özellikle çaba sarf etmesi gerektiği değil, oyunu oynarken, e, doğrudan doğruya şahit olduğu ve hani hikayesini de bu şekilde anlatarak daha ana akım oyunlardan, e, aşina olduğumuz bir hikaye anlatışına geçen ve bunu hani, e, yaparak da serinin işte artık yeni alacağı rotayı da çizmeye çalışan bir oyun. Bununla beraber Dark Ages, karanlık çağlara gitmesinden ötürü tahmin edebileceğiniz üzere, e, böyle yeni oyuncaklarımız da var. Her Doom, e, oyununda zaten hani beklediğimiz şeylerden bir tanesi de o. Yeni silahlar, e, ekstradan eklenen, e, kalkan mekaniği, parry mekaniği falan gibi mekaniklerle de aslında, e, özne bir yandan sadık kalırken yeni bir şeyler denemekten de çekinmeyen bir oyun olarak karşımıza çıkmış Doom The Dark Ages. E, kesinlikle göz atın. Ben de zaten hızlı oynanışa sahip first person shooter oyunlardan hoşlanan birisi olduğum için hani herhalde bu ayki seçeneğim olacak. Önden spoiler vereyim.
Evet, hızlı ama biraz daha ağırlaştı da değil mi bazı noktalarda yine?
Yok ya, hızlı abi.
Yani tempo yine hızlı ama ağırlaştığı noktalarda var yani biraz da hani karakterin de tanklaşması.
Ya ilk, ilk
Abi karakterin e, basic, yani temel hareketleri birazcık daha ağırlaşmış. Yani normal yürüyüşü biraz daha ağır hissettiriyor. Böyle sürekli olarak jump yapa yapa, hani bunny jump yapa yapa gittiğim bir yapısı falan yok. Ama zaten oyunun yüzde yetmişi yüzde yetmiş beşi e, yeteneklerinizi kullanarak gidiyor. Ve o yeteneklerde de hani gerçekten inanılmaz hızlanıyor. Cuf diye dash atıp düşmanların içine giriyorsun. Efendime söyleyeyim birine vururken hop yandan başka bir şey geliyor, ona dönüyorsun. İşte farklı farklı kullanabileceğin bir diğer şey var. Kalkanı fırlatıyorsun, onun geri gelmesi var vesaire derken ortalık yine kaosa dönüyor. Ama hani bunu birazcık daha böyle adım adım yaptığı için, hani ilk andan itibaren sürekli yüksek tempo olmadığı için ve aralara da aslında nefes alacak sekanslar da ekledikleri için birazcık daha, e, temposunu düzenlemişler yavaşlatmaktan ziyade gördüğümüz kadarıyla.
Okey, yani böyle ağırlaştı diye endişelenenlerin e, endişelenmesine gerek de yokmuş.
Aynen öyle.
Yok yok.
Deliver at All Costs, e, kargoculuk oyunu. Böyle sıra dışı kargolar taşıyoruz ama biz bir kuryeyiz. Çok abuk subuk e, şeyler bize veriliyor. E, yarı açık dünyada e, geçen bir e, dünyası var oyunun. Hem işte yaya olarak takılıyoruz hem araçla geziyoruz. Ve çoğu şey de böyle patlayabilir olarak dizayn edilmiş. Tam böyle e, kaos yaratma oyunu. Her türlü absürtlük var. Yani gir kafa dağıt eğlen oyunu olmuş biraz. Bu net oynarım dediğim oyunlardan bir denemek isterim.
Death Stranding'i çok sevdiyseniz arkadaşlar <laughs> ona alternatif olarak bir başka kargo simülatörü daha.
En azından sırtımıza yüklenmiyoruz.
Death Stranding'e <laughs> Death Stranding'e kargo simülatörü denince insanlar şey diye muhabbetler görüyorum bazen de. Bu oyuna kargo simülatörü demeyin, bu oyun çok daha şey diye. Hani kargo simülatörü bir hakaret olarak kullanılıyor zannediliyor bence. Ne alaka, kargo simülatörü hakaret değil ki. Hani gerçekçi kargo taşıdığım için Death Stranding'e <laughs> bu yakıştırmayı yapıyordu insanlar genel olarak yani. E, o yüzden kargo deyince aklıma hep Death Stranding. Aman neyse, bu konuyu niye girdiysem burada. Başka bir şey söyleyecektim.
Abi zaten
Boş ver. <laughs> Başka bir alana girecektim, boş ver.
Death Stranding öyle bir oyun ki yani Hani atıyorum P T T kargodaki adam dünyada gezinen bir sürü varlıkla falan ilişkisi olan adam değil ki. Yani benim evime basit paketi bile getiremeyen adam. Kargocu kuryeci deyince kafamız ona gidiyor direkt de bambaşka bir dünya yani oradaki. Tuhaf bir konsept.
Blaze of Fire bu ayın sürpriz aksiyon oyunlarından bir tanesi. Bu oyunun arkasındaki ekip aslında Castlevania oyunlarının, Lords of Shadow oyunları vardı ya, yeni Castlevania oyunları. Bence iyi de oyunlardı.
Evet.
Devam da etmesi gereken oyunlar diye düşünüyordum. Ben hatta remake'leri falan çıkar diye bekliyordum ama bir türlü çıkmadı. Seride bir şekilde böyle atıldı köşeye kenara. Şimdi o ekip toplanmış böyle bir yerlerde Blaze of Fire ismli bir oyun geliştirmişler ve bunu birkaç ay önce bize gösterdiler ve bir anda çıkacak oyun. Yani ben çok sürpriz bir şekilde duyuruldu ve şu anda da yayına girmek üzere bu ay itibariyle. Şimdi bu da aslında Captain Blood'daki hikayeye benzer gibi. Tabii onun gibi çok eski durmuyor ama daha böyle eski hissettiren oyunlardan biri.
P S üç, Xbox üç yüz altmış falan.
Yani yapı olarak basit. Aynen ama oynanış anlamında farklı şeyler sunduğunu söylüyor deneyen, test eden insanlar. Yine de ben test edenlerin yorumlarını okuduğumda çok iştahım kabarmamıştı. Hani oyunla alakalı güzel şeyler söylense de de çok fazla soru işareti olduğunu da söyledi insanlar. E artık çıktığı zaman göreceğiz. Aksiyon seven bir insan olarak bu ay dikkat edeceğim oyunlardan bir tanesi olacak.
Yani
Yani iyi çıkarsa direkt bodoslama atlarım.
bu da şey olabilir bence böyle Lords, Lords of Shadow e, kalibresinde daha böyle underrated kalacak, işte seveni çok sevmiş ama adını çok da duyuramamış oyunlardan biri olabilir. Bu stüdyo tam öyle bir stüdyo çünkü. Yani en son e, Metroid Dread'i falan da bunlar yapmış bu arada Switch'teki, yani Nintendo ile ortak tabii de. Genelde böyle kötü oyun yapmıyorlar ama çok her yerde böyle listeleri zorlayan bir numaralı oyunlar da yapmıyorlar yani.
Evet, Lords of Shadow aslında ilk oyunu bayağı iyi oyundu ya. Yani onun çok böyle hani arka planda kalması enteresan geliyor bana hala da. Bugün de bile oynarsınız. Özellikle hack and slash seviyorsanız hani bu ayın tavsiyesi değil ama <laughs> siz gene de bir bakın yani.
Nice Day for Fishing isminden anlayabileceğiniz üzere balıkçılık temalı bir oyun. İçerisinde böyle bir tutam Dave the Diver, bir tutam Terraria, efendime söyleyeyim bir tutam Stardew Valley falan gibi oyunlardan oyun tasarım prensipleri olarak bir takım şeyler almış olan e, bir hani macera rol yapma oyunu. Yani kısmen rol de yapıyorsun hakikaten. Şimdi rol yapma oyunu deyince Baldur's Gate de rol yapma oyunu, bu da rol yapma oyunu ama bu daha böyle aksiyon rol yapma.
<chuckles>
Biraz böyle rol yapmadan da bir tutam eklenmiş bir e, oyun. Bu tarz oyunlar zaten genel itibariyle çok bariz bir kitleye hitap ediyor. Ve az evvel de saydığım oyunlardan hoşlananlardansanız e, bakıp hem kendine has bir e, deneyim hem de e, zaten tanıdık gelen sevdiğiniz tarzda bir oyun deneyimi bulabilirsiniz.
Bu bir de şey abi, meşhur bir YouTube kanalı var ya oyunlarla dalga geçen, işte Viva La Dirt League miydi? Onların oyunuymuş bu bir de.
Evet.
Hmm.
Ha, bilmiyordum onu yap.
Öyle bir artısı da var. Yani onların da desteğini alıyor.
Oyunlar dalga geçen, oyunlarla dalga geçen deyince tabii kötü anlaşılabilir. Yani aslında oyunlardaki durumların mizansenlerini yapan arkadaşlar.
Ha şey.
Yoksa oyun sevmiyor, oyun düşmanı ve oyunlardan aşağılayan adamlar gibi algılanmasın yani.
Evet.
Elden Ring Nightreign bu ayın işte Souls severlerin merakla beklediği oyunlarından bir tanesi. Aslında ben de çok merakla beklemek isterdim ama bekleyemememin bir sebebi var. O da oyunun online yapısı. Bu oyun aslında tek başınıza da oynayabildiğiniz ama özünde üç kişi beraber ilerlediğiniz bir roguelike online yapım.
Haritaya giriyorsunuz abi. Kesmeniz gereken bossları kesiyorsunuz ve ilerlemeye çalışıyorsunuz aslında. Öldüğünüz zaman da yani komple game over olduğu zaman da başa dönüyorsunuz. Haritayı bitirdiğiniz zaman da yani yapmanız gerekeni yaptığınız zaman da başa dönüyorsunuz. Aslında biraz maç atmak gibi. Hani girip bir Elden Ring Nightreign atalım abi diyeceğiniz bir yapısı var. E, From Software Elden Ring'den deli bir satış alınca bence biraz şirazesi kaymış. E, online aynı asetlerle nasıl parayı daha fazla kazanırız kafasına girmiş. Bak bence net para cukkalama oyunlarından bir tanesi. O yüzden çok yakıştıramadım. E, gene Elden Ring severler sevecektir ama abi aynı asetlerle yepyeni bir oyun yapıyormuş havasına girmeye ne kadar gerek vardı emin değilim açıkçası. Ama yine de çıktığı zaman çıktığı zaman bakacak mıyım, iştahım olacak mı onunla bile emin değilim yani. O kadar beni şey yaptı ki, üzdü ki bu oyunun gittiği rota. Yani çok P U B G oyunu gibi hissettiriyor bana şu an Elden Ring Nightreign. Ki bu arada alan daralma da var P U B G gibi.
Abi şey sorusu da bence önemli. Hani Elden Ring'in kendisindeki multiplayer öğeleri ne kadar kullandın sorusuna hiç kullanmadım diyen bir insanın bence çok bakacağı bir şey de varmış gibi gelmiyor yani.
Hiç. Sıfır. Hiç kullanmadım.
Ne?
<laughs> Yani hiçbir zaman Souls oyunlarındaki online şey. Bir Bloodborne'da kullanmışımdır. O da ilk oynadığımda yani. Ondan sonra hiç kullanmadım.
Ne bakalım ne kadar e, şey karşılık bulabilecek ama en azından şey yok. Live service oyunu değil. Mikro ödemesi falan yok. Sadece şey yapacaklarmış. E, D L C ile işte yeni boss içerik ekleme falan gibi şeyler yapıp D L C satacaklarmış ekstra. Ama onun dışında ne oyunu satın aldın, her şeyi oynuyorsun.
E live service oluyor işte abi o zaman. E, o zaman da bir tık live service. Ha, tamam okey bir şey açmıyorsun anladım ama yani, hani minik minik live service <laughs> oyunu yapacaklar.
Ya işte o daha kitabına göre daha şey yani. Yani oyunun içinde değil de ekstrasında var gibi böyle.
Valla firmaların böyle şeyler denemesine süper karşı değilim ama yani bu çok yani raydan çıkmış proje From Software için. Bir de yani aynı zamanda Switch'e de online bir oyun geliştiriyorlar benzer mantıkta. Gerçi pardon, Switch'teki maç atma gibiydi. Galiba Switch'tekinin online kısmı böyle P U B G gibi girip çıkıyordun. İkisinden biri öyleydi abi. Hani hiçbir şey yok yani. Giriyorsun çıkıyorsun, giriyorsun çıkıyorsun. Öyle karakter kasma falan gibi şeyler de yoktu. Ya da karakter kasma vardı bilmiyorum. Ama bu online yapısı beni o kadar soğuttu ki From Software'ın aynı anda iki tane online oyun yapıyor olması. İnşallah başka bir şeyler de yapıyorlardır arkada.
Ya bir de bir de Switch'tekini <laughs> Miyazaki yönetiyor. Bunda Miyazaki de yok. Başkası yönetiyor da onun Miyazaki'nin başında geliştirilen bir oyun olması daha da enteresan geldi bana.
Yes.
Hem Switch'te hem online.
Switch'tekini bence Miyazaki şöyle yönetiyordur. Sabah bir uğruyordur. <laughs> Hani çocuklar ne yaptınız?
<laughs>
<laughs> Onları hani dövüşmemiş aksiyon güzel mi? Güzel. Ben devam. Ben geçiyorum diğer tarafa. Elden Ring iki yapıyorum falan diyordur diye umut ediyorum yani. Yani bilmiyorum. Elden Ring severler ama genelde Nightreign'e karşı pozitif bir algıya sahipler benim gördüğüm kadarıyla.
Evet.
O da şaşırtıyor beni. Yani okeyler bunun. Gerçi Elden Ring fanları da bak ben de Elden Ring'i çok seviyorum.
Ya biz online da sevmiyoruz bu arada.
Belki tarihin en iyi oyunlarından bir tanesi.
Onu da netleştirelim. Yani çok online gömdük de seveni seviyor tabii yani.
Öyle okey. Bak şunu söyleyeyim. Tarihin en iyi oyunlarından biri olduğunu söylüyorum Elden Ring'in. O kadar iyi bir oyun. Ama yani Elden Ring fanları da gerçekten bazen yani futbol taraftarı gibi oluyorlar ya. Yani o kadar Körü körüne From Software'de yapsa atlamaya hazırlar ki ya beni korkutuyor Elden Ring fanları o yüzden. Umarım ben yanılıyorumdur. Nightreign dünyanın en iyi oyunu falan olur yani. Lost Soul Aside. Yıllardır adını bir şekilde duyduğunuz oyunlardan bir tanesi olabilir bu. Tek bir kişinin geliştirdiği bir hack and slash oyunu olarak bundan yüz yıl önce gördüğüm bir oyundu bu benim. Ve ilk gösterildiğinde hani oha tek kişi bu oyunu mu yapıyormuş ya falan gibi muhabbetler olmuştu. O zaman tek kişinin yaptığı oyunlar konsepti de yaygın değildi. Sonradan çok fazla oyunda gördük benzer muhabbetler. İşte Manor Lords olsun, bir tane de F P S oyunu çıkmıştı hatırlarsınız, şimdi adını hatırlayamadım ama o olsun falan. Böyle güzel gözüken, evet, Blade Memory, Bright Memory gibi bir şeydi.
Bright Memory mi öyle bir şeydi.
Şöyle güzel gözüken tek kişinin geliştirdiği oyunlar çıkmaya başladı. Lost Soul Aside benim onlar arasında hatırladığım ilki. En sonunda gerçekten piyasaya çıkacak. Açıkçası oyun görsel olarak çok iyi gözüküyor. Yani aksiyon sahneleri falan süper gözüküyor ama oyun mantığı anlamında, yani level design, işte gameplay'in genel design anlamında çok büyük beklentim yok. Çünkü tek kişinin yaptığı oyunlarda bu tarz konular sıkıntı olabiliyor. Bunun önerisi işte o Bright Memory de çok güzel gözüküyordu ama oyuna giriyorsun abi. Hani biraz boş yani iç açıkçası. Ee, bundan da o yüzden süper bek...
Ama bu sonra tek kişiden döndü.
Ya projeye döndü mü? Şeye çıktım yani.
Şey, stüdyosu falan kurdu.
Ee,
PlayStation'da destek verdikten sonra işi stüdyoya çevirdi. Ha, bir noktadan sonra genel ekip çalıştı yani.
Ya artık oturmuş bir oyun üzerine genel ekip çalışsa ne kadar fark eder ne kadar fark etmez bilmiyorum ama e, umarım iyi çıkar bu da yani. Böyle hack and slash aksiyonlarını özlüyoruz ya. Arada oynamak iyi olur.
Evet, o zaman, e, bu ayın favori oyunlarınızı alalım.
Ben spoiler vermiştim ama e, Enis Bey eğer çalmak isterseniz şu noktada çalabilirsiniz. Önce siz söyleyin.
Yok, çalmayacağım. Ben Doom için süper heyecanlı değilim ya.
Okey.
Ee, yani oynadım ya oyunu bir de herhalde ondan olsa gerek yani <laughs> bilmiyorum da bir şeyim yok hani böyle çıksın hemen oynayayım gibi bir şey yok.
Aha şahane. Eh.
Abi Elden Nightreign demek isterdim ama onu da diyemiyorum. Ben o kadar laf ettim ama genelde Lost Soul Aside diyeceğim ya. Lost Soul Aside'a çıktığı zaman bir bakarım yani.
Bu ay çok ortada ya. Bayağı oyun var. Denenebilecek oyunların sayısı da bence fazla. Hani denersin ama
Hepsi on üzerinden sekiz max hissettiriyor bana ama hani yedi ile sekiz, altı ile sekiz arası sıkışmış gibi geliyor bana bu oyunlar.
ya böyle ekstra heyecan duyduğum, ya en fazla burada ben de ya Doom derim ya Lost Soul Aside derim heyecan seviyesi olarak. Enis şey dedi, Lost Soul Aside dedi. Ben de Doom diyeyim, çeşit olsun.
Okey.
Hayda Orhun.
Valla ben, ben sen çalarsın diyordum, Tunca çaldı. Olabilir mi böyle bir şey ya? Güzel seçtin kardeşim. Sıkıntı değil. Benim zaten ikinci e, oyunum da olduğu için çok da şey yapmayacağım yani. E, önden zaten size müsaade ettim çalmanız için. Yoksa ilk atlardım oraya. E, ben de Yes Your Grace ikiyi bir denemek istiyorum diyebilirim o esnada. Çünkü ilkini hakikaten böyle değişik bir şey yapmıştı. Onu genişletebildilerse çok memnun olurum. Ama aynısını yaptılarsa hani çap olarak da aynı şeyde kalmışsa memnun da olmayabilirim. Ama e, baktığım zaman e, listeye belki Pressing'le beraber e, yarışırlar. Hani heyecan açısından benim açımdan ama sanıyorum Yes Your Grace iki diyeceğim.
Ben değiştiriyorum fikrimi. Geri aldım, geri veriyorum, e, Doom uğruna ve <laughs> Deliver at All Costs diyorum.
Hayda.
Oğlum ne oluyor? Doom ortada kaldı.
İsmine de uygun, Deliver at All Costs.
<laughs> Doom ortada <laughs> ortaya koydunuz Doom'u ya. Doom kimsede kalmadı artık.
Yok, Orhun'a geri verdim ben Doom'u.
<laughs>
Şu an
Adam almayacak
O zaman parantez.
almasa bile onda artık.
belki kardeşim. Adam belki de almayacak. İstemiyor Doom'unu yani senin. Allah Allah.
Yok, öyle bir hakkı yok. Almasa bile ben cebine koydum ve uzaklaştım.
<laughs> Al sen şunu lazım olur delikanlı diye sıkıştırdı.
Öğrenci adamsın.
O zaman böyle yani bu ayın kendi favorilerinizi de siz artık yorumlara yazarsınız. Başka videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.